Onur Koleji'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görsel sanatlar dersimizde balon ve akrilik boya yardımıyla kağıt üzerinde tırtıl yapmayı öğreneceğiz. Bunun için öncelikle herhangi bir kaba iki renk boya sıkıyoruz. Ben mavi ve sarıyı sıktım. Üst üste balon yardımıyla bir kez bastırdım. Bu şekilde bekletiyorum. Şimdi sizden de aynısını yapmanızı isteyeceğim. Sonrasında kağıdıma izleri sırayla çıkartmaya başlıyorum. Tekrar balonumu bastırıyorum. Yavaşça. Şimdi kağıdımın başından başlayarak şurada bir mesafe bırakacağım. Şu kısımdan ileriye doğru izler bırakmaya başlayacağım. 1, 2, 3, biraz daha boyaya batırayım. 4 ve 5. Şimdi arkadaşlar tırtılımın gövde kısmı hazır. Bunun için de öncelikle başını yapacağız. Başında burada bulunan kırmızı renge bastıracağım ilk önce. Birkaç kez bastırıyorum. Şimdi bakalım başı nasıl bir renkte çıkacak. Evet. Kafasını da oluşturdum. Şimdi elimdeki balonu herhangi bir yere bırakıyorum dikkatlice. Sonrasında tırtılım için ayaklarını yapmaya başlayalım. Keçeli boya veya herhangi bir boya yardımıyla boyalı kalem ayaklarını yapalım. Dans eden bir tırtıl olsun. Ayakları hareketli. Diğer ayaklarını da buraya yapalım. Boyamız kuruduktan sonra da isterseniz isteğe bağlı olarak gözler ekleyebilirsiniz. Ben üst tarafına gözler ekleyeceğim. Siz de ya boyanızın içine ya da bastırdığımız yerin üst kısmına ekleyebilirsiniz. Yaptığımız tırtılımız da burada. Tırtıl çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.